Merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. TheForst Games'ın <clears throat> kurucularından, yani o video çekenlerden birisiyim. Gripim birazcık, özlerim çocuk gibi çıkıyor, arkadaşım uyarı verdi. Bugün sizlere kendimi tanıtacağım, artı Minecraft'ı da çok azıcık tanıtacağım. Sürüm 1.7.2. İşte arkadaşım Yusuf videoyu çekiyor, mikrofonu bozuldu dün. Öz olsun sen konuş dedi. Şimdi rica etsem alta kötü yorumlar atmayın ilkten böyle. Lan ben seni tövbe. Küfür etmeyin. Yani öyle yorumlar atmayın, ilkten kötü gelir. Şimdi birazcık Minecraft'ı tanıtacağız. Şurada devreler var. Onları diğer bölümde kesinlikle tanıtacağız. İlk de blokları şeyleri gösterelim. Böyle şeyler. Itemlara. Biz item diyorduk. Şimdi ilk bunları sonra göstereceğim. Burada komut bloklarının kodlarını göstereceğiz. İşte bunları sonra göstermek üzere. Bu uçan creeper. Pat. Survival'da pat. Arkadaşım şimdi gösterelim dedi. Skype'ın altından yazdım öyle. Heh, tamam. Diğer bölümde bunların kodlarını göstereceğiz kesinlikle. Ondan endişe duymayın. Creeper. Gördüğünüz gibi Creeper'da birazcık efekt var. Aslında bu uçmuyor. Blok koyarak zıpladıkça blok koyuyor. Sonuna geldik. Şunları göstereyim. Hızlı hızlı geçelim. Siz görürsünüz. Diğer bölümde komut bloklarıyla, Hunger Games'lerle, böyle server maceralarıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bitti.